Mayura'yı bırak.
Kılıcını yere at Omkar. Sen de biliyorsun. Vişaka bu hayatta her şeyi yapabilir. Buraya gelin. Yakalayın onu.
Hayır Vişaka.
<laughs> İkiniz de gerçekten çok zayıf oyuncularsınız. Nedense bir türlü öğrenemiyorsunuz. Vişaka aklına koyduğu şeyi ne pahasına olursa olsun yapar. Önüne çıkan her şeyi yok eder. Yüzlerce fırsatınız olsa bile beni yenemeyeceğinizi hala öğrenemediniz. Siz yenilmeye mahkumsunuz ve asıl gösteri şimdi başlayacak. Evet işte Omkar. Adın gibi biliyorsun. Vişaka son derece cömert biridir. Gördün bunu. Bu nedenle ailenizle birlikte size bir şans daha vermek istiyorum. Hadi gidin. Ve ailenizle son bir kez vedalaşın bakalım. Bırak onu.
Lütfen beni affet Omkar. Mayura ile aranızdaki bağı anlayamadım. Lütfen beni affet oğlum.
Lütfen beni affet. Bu durumu benim yaptığım hatalar yüzünden yaşıyoruz. Projeme Vişaka'dan yatırım istemeseydim böyle bir günü yaşamayacaktık.
Hayır baba. Sen bana sevgiyle kızım dedin. Başka bir şey istemiyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Üzgünüm Nena. Benim yüzümden neler yaşadın.
Omkar lütfen bir şeyler yap.
Artık hiçbir şey yapamayız.
Hayır, hayır Omkar, bunu söyleme.
Nena sen lütfen anneme iyi bak.
Omkar.
Üzgünüm Mayura. Bu sefer de sana mutluluk veremedim.
Benim için önemi yok Omkar. Yaşasak da ölsek de seninle olmak istiyorum. Ama keşke birbirimizi daha önce tanısaydık.
Aa, şuraya bakın, şu sevgiye bakın Omkar, Mayura. Anlayın artık, kaderiniz benim elimde. Daha önce intikamımı nasıl aldığımı biliyorsunuz. Yani bu sefer de elimden kurtulamayacaksınız.
Bırakın bu romantizmi. İkisini de götürün. Diri diri yakın. Hadi.
Vişaka! Çocuklarımı rahat bırak! Bırak onları!
Vay canına. Şimdiye kadar Omkar ve Mayura çoktan küle dönmüştür bile. Hmm. Oh, çok üzgünüm. Lütfen Bay Mahesh'i serbest bırakın. Hı?
Vişaka, seni asla affetmeyeceğim.
Bay Mahesh Goswami.
Ah, komiser bey, gerçekten de tam zamanında geldiniz. Müthiş zamanlama. Bu Bay Mahesh Goswami. Bu adam kızıyla birlikte onun sevgilisini de bu evde diri diri ateşe verip yaktı efendim. Gelin size her şeyi göstereceğim. Gelin hadi, gelin, gelin, gelin lütfen. Buradan. Gelin komiser bey, cesetler burada duruyor. Evet, cesetler... Komiser bey, cesetler az önce buradaydı. E, tam burada olmaları gerekiyordu.
Burada kimse yok. Üzgünüm Vişaka.
Omi!
Cesetlerimizi bulamayacaksınız. Çünkü yaşıyoruz.
Sana iyi bir hayat vermek istedim Mayura. Ama sen neyi seçtin bak? Sana kötü şeyler yapıldı. Ama şu anda bundan fazlasını yapamam.
Komiser bey, babam değil ama Vişaka denen kadın bizi yakmaya çalıştı.
Hayır komiser bey, E, onlar yalan söylüyor, çıldırdılar. Neden ben onları öldürmeye çalışayım ki ama? Bana bunun ne faydası var?
Komiser bey, eğer bu konuda bize inanmıyorsanız elimizde sağlam bir kanıt var.
Kanıt mı? Hangi kanıtmış bu?
Nena, telefonu getir.
Telefon mu?
Bu telefonun video kaydını açıp Nena'nın çantasında saklamıştım. Burada Vishaka'nın yaptıklarının kaydı var.
Aslında ikinizden de intikamımı almıştım. Ama bu sefer işimi kusursuz yapacağım. Bırakın bu romantizmi artık. İkisini de götürün. Diri diri yakın. Hadi yürüyün gidin. Hadi.
Bütün sınırları aştın Vişaka. Şimdi sonuçlarına katlan.
Vişaka, artık senin sonun geldi. Kurtulman olanaksız. Geçmişte ve bugün yaptıklarının cezasını ömür boyu çekeceksin.
Yaptıklarının bedeli ağır oldu. Ama nihayet oyunun bugün sona erdi. İsteseydik senin bize yaptıklarının aynısını biz de sana yapardık. Ama sonra seninle bizim aramızda hiçbir fark kalmazdı.
Birbirimize kavuşmak bizim kaderimizde yazılı. Ve sen şimdi parmaklıkların arkasında yaşayacaksın, tıpkı hak ettiğin gibi.
Bayan Vişaka, sizi tutukluyorum.
Biz kazandık Omkar.
Bizim aşkımız kazandı.
Omi?
Madem her şey hazır, hatta gelinle damat da, neden onları evlendirmiyoruz?
Kulaklarıma inanamıyorum. İlk defa senden güzel bir şey duydum hayatım. <laughs>
Bu sefer birbirimize daha farklı sözler verelim.
Vişaka beni kandırdı ve yalanlardan oluşan bir kafese hapsetti. Ama bir daha öyle bir şey olmayacak. Söz veriyorum. Eğer olursa beni serbest bırakabilirsin.
Artık hayatımızda kafesler yok.
Aşkımızda da yok.
Artık her kafesten ve her tuzaktan özgürüz. Sonsuza dek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.